Yorum yazabilir misiniz? Selam. Mekkeli müşriklerden İlker. Tamam, ses var. Doritos teşekkürler. Ben bu yayında ya şu anda yurt dışına geldiğim için ekipmanım falan yok. Telefondan sadece yapıyorum bunu. Yani bazı konular üzerine mesela ben bir şey okuyacağım ya da söyleyeceğim. Onun üzerine fikirlerimizi ortaya atacağız. Görüşlerimizi belirteceğiz. Eğer ilgili olursa devam ederiz bu şekilde diye düşünüyorum. Başlaysa ben ilk konuyu başlayalım ya da ilgi yoksa kapatabiliriz, fark etmez. O zaman ben iyi geceler. İlk konuyu ben bir okuyayım o zaman, söyleyeyim, o konu üzerine bir görüş bildirelim. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişlerde bakanlık görevlerinde bulunmuş Seyfi Öztürk'ün bir anısı var. Bu tarikatlara kadar dayanıyor tabii. Bu tarikatların köküne kadar inmez ama hani ortasından falan başlayabilir. bin dokuz yüz yetmişlerde Demirel'le olan bir anısı bu bakanın. Şimdi anısı şöyle, Seyfi Öztürk diye bakanlık görevinde bulunan adamın bin dokuz yüz yetmişin Kasım, Kasım ayında Başbakanmış. Makamına gidecekmiş Demirel'le görüşmeye. Fakat Demirel Seyfi Öztürk'e kendisi ulaşmışlar beraber. Fakat bir türlü konuyu Demirel açamıyormuş. Hani ilgili olduğu konu.
Neyse sonra arabadan inelim demiş Demirel. Birlikte yürümeye başlamışlar. Tabii. Yani aslında bir başbakan için tuhaf bir durum. Rahat konuş Demirel. Bugün Suriye'de Hafız Esad'ı iktidara getirecek. Yani bugünkü Başar Esad'ın babasını C I A ile bizim ekip, bizim istihbarat örgütümüz Suriye'de iktidara getirecek diye söylemiş ama bunun dinlenmesiyle Demirel korkmuş. Hani dinlenebiliriz gibisinden. Arabada dinleme cihazı olabilir diye çekinmiş. Neyse Hafız Esad iktidarı ele geçirmiş Suriye'de. Fakat herkes M İ T ve C I A'nin desteğiyle ele geçirdiğini sanarken K G B çıkmış. Yani Rusya. Rus İstihbarat Teşkilatı K G B çıkmış. İşler böyle olduktan sonra bizim Türkiye ve Amerika tabii o, o günlerde çok içli dışlıydık Amerika ile. Şu anda halen daha öyledir. Türkiye Hafız Esad'ın yaptığı bu oyundan sonra İhvan'ı destekleme kararı almış Amerika ile birlikte. İhvan dediğimiz ise İhvan dediğimiz kurum ise Müslüman Kardeşler Örgütü. Hani Mısır'da seçimlerle iktidara geldi Mursi, işte onların bulunduğu örgüt. Onların çok saldırıları oldu geçmişte. Kana buladılar her yeri. Yani Türkiye'nin Müslüman kardeşlerle olan ilişkisi ta o yıllara dayanıyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar dayanıyor. Bundan sonra C I A Türkiye'yi de kullanarak Müslüman kardeşlere sürekli yardım ediyor. Teşekkürler. Siz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yani Türkiye bu ihvana o günlerden beri eğitmeye, yardım etmeye başlıyor. Hatta Türkiye'de kamplar açmaya başlıyor bunlar. Türkiye'ye yerleşmeye başlıyorlar yavaş yavaş. Aslında bugün bizim tarikat dediğimiz oluşumlar arkasında Mısır İhvan'a kadar dayanıyor. Yani Suudi Arabistan'ın desteklediği tehlikeli örgütler. Suriye'de sonra bu İhvan çok ayaklanmalar yapıyor. Arkasında Suudi Arabistan var tabii. Suriye'de suikastlar yapıyorlar. Sovyet askerlerini öldürüyorlar. Sovyet tesislerine hedef alıyorlar. Ancak bin dokuz yüz seksen iki yılına gelindiğinde Hafız Esad Rusya'nın da desteğiyle çok kanlı bir biçimde isyanı bastırıyor.
Suriye'deki İhvan, Müslüman Kardeşler darmadağın olduktan sonra Amerika bugün bile halen daha Suriye'de söz sahibi olamamıştır hala daha. Yani bu işlerin geçmişi çok eskiye dayanıyor. Teşekkürler. Siz de soru falan soracaksanız ya da fikrinizi belirtecekseniz belirtebilirsiniz. Esad'a karşı C I A, Mossad ve Türkiye İhvan'ı destekliyor. Esad çok şikayetçi oluyor bu durumlardan. Daha sonra Suriye biliyorsunuz P K K'ya çok yardım etti o yıllarda, seksenlerden sonra. Onlar bize onlar bize diyorlardı ki siz İhvan'ı destekliyorsunuz. Biz de onlara diyorduk ki siz P K K'yı destekliyordunuz. Fakat iki tarafta hiçbir şekilde kabul etmiyorlardı bunu. Hep reddediyorlardı. Hani biz İhvan'ı destekliyoruz, onlar e, P K K'yı destekliyor. Fakat bu işten zararlı çıkan tabii Türkiye oluyor. Çünkü İhvan dediğimiz oluşum, yani Türkiye'nin Amerika'nın ılımlı İslam projesinin bir kaynak, kaynağından biri, yani ılımlı İslam projesinin amaçlarından biri. İslam'ı İslamlaş, İslamlıktan çıkarıp kendi işlerine geldiği gibi İslam'ı getirmek istiyorlar. Hani ılımlı İslam'a çevirmek istiyorlar. Şimdi Türkiye'deki İhvan kampları konusu var. Türkiye'de gelenekçi İslamcılarla ilgilenen ilk dergilerden biri Dış Politika dergisidir. Mart bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir röportaj yayınlanıyor. Ha, İhvan, İhvan liderlerinden farklı düşündüğü için ayrılan Gutte diye bir adam Suriye yönetimiyle görüşmesinin boş bir çaba olduğunu söylerken Irak ve Türkiye ile ilişkilerini inkar. Aynı zamanda Müslüman Kardeşler Örgütü Türkiye ve dolayısıyla A B D ile çok iyi ilişkiler içine giriyor o yıllardan beri. Topraklarında P K K'ya kolaylıklar sağlayan Suriye'de bu tutuma karşılık Türkiye sınırındaki topraklarda İhvan'a barınma ve Ha, Türkiye Suriye'nin sınırında İhvan'a barınma olanağı veriyor. Türk istihbaratı Ceylanpınar'da, İskenderun'da, Yalova gibi yerlerde İhvan'a, Müslüman kardeşlere çok sayıda arsa, barınma, askeri imkanlar veriyor. Özellikle Yalova bu İhvan konusunda çok önemli bir yer. Hani gizlice lojistik destek sağlıyor. P K K ile mücadelede bazen İhvan'ı kullanmaya başlıyor falan filan derken Türkiye iyice İhvan'a kapılıp gidiyor. Tabi o dönemlerde Refah Partisi de bu işlerin içinde. Suudi Arabistan'la iyi ilişkileri var. Onlar da İhvan'ı olumlu görüp o, o yıllarda onlar da ilişkilerine başlıyor. Suriye'deki İhvan Hareketi'nin ayaklanma bastırılınca önemli isimlerinden olan Profesör Muhammed Mahmud Es-Saffaf Türkiye'ye geliyor, Yalova'ya yerleşiyor. Bu yıllarda Yalova, Suriye'den kaçan İhvan mensuplarının önemli bir üssü haline geliyor. seksen iki seksen altı yıllar arasında birçok Müslüman kardeşler mensubu Esad'dan kaçarak Türkiye'ye yerleşiyorlar, Yalova'ya özellikle. Bunlar paralı kişiler ama orada kandırdıkları kişilerden elde ettikleri paralarla geliyorlar. O günlerde Türkiye'de Araplara arsa ve ev satışları basında çok ilgi odağı haline geliyor. Yani her yerde o haberler çıkıyor. Hatta Kemal Sunal'ın filmlerinde bile vardı. Eski filmlerinde Araplara ev veriyor, Kemal Sunal'a ev vermiyordu. Yani o adam da yıllarca aynı gerçek şeyleri anlatmaya çalıştı. Yalova'ya gelen bu adam Profesör Muhammed Mahmut'un güvenliğini bizzat Türk Emniyeti karşılıyor o yıllarda. Amerikan Suud destekli Rabıta Örgütü'nün kurucusu ve meclis Yalova'da yaşamaya devam ediyor. Orta Doğu'dan gelen birçok misafirini orada ağırlıyor.
Hatta Cumhuriyet Gazetesi iki Eylül'de, iki Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde bu adamla röportaj yapıyor. Mesela adama soruyorlar. Burada neler yapıyorsunuz? Adam diyor ki Kur'an kurslarına, camilere, İmam Hatip okullarına yardım ediyormuş. Kur'an kursunu bitiren öğrencilere ellişer bin lira veriyorum o dönemin parasıyla. İmam Hatiplere ziyaret ediyor. Öğrenciler bunu ziyarete gidiyorlar. Her geldiklerinde ellişer kişi geliyorlarmış mesela otobüslerle. Medreselerine bir iki milyon lira para yardımında bulunuyor. Ankara, Bursa, Yalova'da tüm İmam Hatip okulları, Kur'an kurslarını geziyormuş. Gökçedere ve çevresinde çevresine iki yüz bin riyal, iki yüz bin Suudi riyali yardım etmiş o günlerde. Cami yaptırmış. Cami yaptırmış, arsasını Yalova Kaymakamlığı'ndan almış. iki yüz bin dolar vermiş. Teşekkürler. iki yüz bin dolar vermiş, Yalova Kaymakamlığı'ndan arsayı almış. Yani o günlerde başlamış Araplara her şeyi satma. Camiyi bile satmışlar. Hani bu kadar parayı nereden biliyorsunuz diye soruyor Cumhuriyet Gazetesi yazarı. Kendim veriyorum diyor adam. Orta zenginim diyor. Para herhangi bir yerden gelmiyor. Kendisi kazanıyormuş. En çok sevdiği şey yardım yapmakmış. Sağdan soldan alıyorum, topluyorum falan filan diyor. Hani burada rabıta, İhvan adına mı bulunuyorsunuz diyorlar. Soruyor. Hayır diyor, ben Suudi Arabistan'da meclis yöneticisiyim diyor. Ben kitap yazıyorum diyor. Türkiye'deki İslamiyet'i nasıl değerlendirirsiniz diyor. Türkiye İslam altı yüz seneden beri İslam diyor. Türkiye'yi din bakımından ilerlemiş buluyor. Dinimiz gittikçe ilerliyor diyor. Tabii bu ilerleme ticari olarak ilerleme bence. Türkiye Türk bayrağı altında Müslüman diyor. İslam'a ters düşenler her yerde var diyor. Ama daha sonra ekipmanlar yavaş yavaş alacağım, yani bilgisayar alacağım, mikrofon alacağım tekrar.
Şeriat üzerine düşünceleriniz ne? Türkiye'de kanunlar var, rüşvet var. Medeniyet hırsızlığı yok etmiyor diyor. Ama Suudi Arabistan bakın bugün Mekke'de, Kabe'de ibadet edilen yerin iki üç sokak ötesine sizi geçirmezler. Çünkü oralarda fakirlik, pislik dolu. Her yer pislik. Zenginler tabii zengin yine. Yüzde beşlik bir kısım belki. Ama halk sömürülüyor Türkiye'de. Açıkça şeriat propagandası yapıyor yani adam. Sonra bu adamı Devlet Güvenlik Mahkemesi savcıları Adalet Bakanlığı'na şikayet ediyorlar. Cumhurbaşkanı Kenan Evren ile Başbakan Turgut Özal'ın güvencesiyle Yalova'da oturan lider, İhvan lideri Savvaf vefatına kadar devam ediyor işlerine. Yani Türkiye'deki yargı bunu engelleyemiyor o ya bile. Çünkü ve Başbakan Turgut Özal tarafından. Bunlar biliyorsunuz bin dokuz yüz seksenden sonra Türkiye'de ılımlı İslam'ın gelişmesi için çabaladılar ve amaçlarına ulaştılar yavaş yavaş. Yüzlerce, binlerce insanı eline geçiriyor. İşte Yalova bu işte çok önemli bir noktaya geliyor. Ç- Yalova ve çevresi Orta Doğu'da Suudi destekli akademisyenlerin, zenginlerin, örgütlerin buluşma merkezi olmuş. Özellikle on iki Eylül ve ANAP hükümetleri döneminde akın akın Yalova ve çevresine gelmişler. Buradaki villalar gün her kadar tartışıyorlar, konuşuyorlarmış. Çevre sakinlerinin dediklerine göre. Ne tesadüftür ki Necmettin Erbakan da buradan bir villa almış ve Necmettin Erbakan'a da Suudi Arabistan'dan çok misafiri geliyormuş o yıllarda. Hatta şu an ses geliyor mu acaba? Ses geliyor mu?
Ha, tamam. Necmettin Erbakan Yalova'daki yasaklı olduğu yıllarda arsayı nasıl aldı diyorduk. Nasıl aldı? Buna göre o, o zamanki bir habere göre sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihli bir haber. Arazileri Erbakan'ın Suudi Arabistanlılar alıp hediye ediyorlar. Bazen internet çok yavaşlıyor burada da ya. İnşallah zamanla daha iyi olacak. Çünkü şu an ilk yayınımız daha. Canlı yayın. Zaten az bir şey kaldı şimdi. Erbakan burada yasaklı olduğu zamanları burada geçirmiş bu villalarda ve Suudi Arabistan'dan çok sayıda misafiri gelmiş. E, bugünlük bu kadar yeter. Daha sonra daha iyi hazırlık yapıp daha internette inşallah daha güzel olur yayınımız. Görüşleriniz varsa yaz, söyleyebilirsiniz hani tarikatlarla ilgili. Devam edelim mi yarın? Hani günümüzde de Türkiye'de tarikatların bir milyondan fazla çocuğa hani çocuğa hükmettiklerini gösteriyor. Günümüzdeki tarikatlara bağlı olan çocuk sayısı bir milyondan fazlaymış. İnşallah yarın devam ederiz kaldığımız yerden. Uğur Mumcu ile ilgili konular da var. Biliyorsunuz doksanlarda çok insan katledildi. Turan Dursun, Uğur Mumcu, Muammer Aksoy, Bahriye Üçok gibi kişiler öldürüldü. Ee, yayın inşallah kaydedilirse oradan izleyebilirsiniz. Yayın yenilenir inşallah. Ha, kaydedecek zaten de oradan izleyebilirsiniz. İnşallah iyi çıkar orada. Herkese iyi geceler. Kendinize iyi bakın.